Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar olsun. Bugün Hasan Reis'in misafiriyiz. Bize şu an çay pişiriyor. Yandaki Ahmet de gelmiş. Ahmet hoş gelmişsin.
Hoş bulduk.
İyisin inşallah.
İyiyim bana. İnsan nasıl?
Sağ olsun, teşekkür ederim. Abinin adı Zeyno mudu?
He, Zeyno da gelmiş.
Abi şimdi bu akşam da Zeyno ile Gülçin bir olacaklar. Bu akşam bize bir şey bırakmayacaklar. Bugün bize bir şey bırakmayacaklar. Ne bacan isot ne biber.
Gel yemek yiyin gelin.
Var gelin yemek yiyin. Hani ne var sofrada? Sofrayı mı yiyeceğiz?
Lacun.
Hadi bacanı kaç ki, bacanı kaç ki. Koyunlar da şurada yatıyor. Birazdan biz yemeği yedikten sonra, çayımızı içtikten sonra koyunları bağlamaya gideceğiz. Hazır sen Zeyno'yu bağlıysan. Var var. Zeyno var, Zeyno var. Adı da güzel ha. La Zeyno'lar çoktur. Şimdi sen Zeyno koydu ya. Zeyno'lar çok olmuş.
Ahmet Demir baba. Ahmet Demir baba.
Abi böyle bir kahvaltı hiçbir yerde yok. Böyle bir kahvaltı ne Almaniko'da var, ne Francisco'da var, ne Normeç'te var, ne İtaliko'da var. Hazır bu eşek niye bakıyor? Eşek de gelip yiyecek. Ha.
O da gelsin, o da gelsin.
O da gelsin. Ahmet Eker ne var ha? Ahmet.
Ahmet Demir baba mı?
Kere evde ki. Akşam akşam şimdi bir nasıl gider? Acıkmış Emre abi. Kayısı tekelan nasıl?
Ahmet gel şurada baba.
En son ne yaptın? Ahmet su da abi Ahmet.
Tamam emir ki bak.
At.
Fırnat.
Fırnat. <laughs> Fırnat keki fırnat. Oh. Abi Zeyno biraz rahat bırakmaz bugün bizi Zeyno. Ey Ahmet. Durum vaziyet suniye.
Rında.
Ara tapis.
Rında çok.
Var var.
Vallahi.
Ya, arkadaşlar, yemeğimizi de yedik, çayımızı da içtik.
Arkadaşlar,
Şimdi eşyaları Ahmet toparlayacak. Ben de koyunları bağlamaya gideceğim. Hadi Ahmet, hadi çık kum kedi, hadi çık ya.
Ha.
Wala kulabe tatene. Wala kulabe mine la.
He?
Kulabe mine la bu.
Emine la, Emine. Türkiye'miz ya, kulabe ya, keki ya, şivan şivan ama.
<laughs>
Ya. Hadi, ben içime mi girdi?
He?
Tek mi içime mi girdi?
Sak bir paz her tek bona meleke.
Bana meleke ne?
Ahila.
Neden?
Na keki.
Ben ziyaret teke ve dar xelki.
Teke ve beyvo teke ve tana.
Ema بقدینه.
Hareket ker.
Takip ke em kerim mi bunun.
Tamam. Tamam.
Eyvah.
Vara vara vara. Abi gulçine giriyor daha.
Teme teme. Gulçine girdi valla.
Oo.
Valla gulçine girdi.
Oo, lan gulçine giriyor. Hadi bir tane Bir tane.
He? Hem nekir.
Bir tane.
Çima?
Bir saniye vara vara müzik biz cazdı.
Nam car xoş keke.
No no.
Valla. Gurra meke. Gurra meke me miya ta bigara biraz da miya ta bigara te miya xo girdi xo dirêj bûyî. Keke mi? Ne. Arkadaşlar bizim koyunlar da buradadır. Bakın. Bakın.
Evet arkadaşlar, şimdi koyunlara yetiştik.
He.
Şimdi biz mesela burada bir sürü koyun var. Şimdi bu koyunu bağlasan, bu koyun yanında bu koyunu bağlasak kolunu yerinden çıkartır. Niye? Çünkü bağlamaya alışmamışlar.
He.
Şimdi ben burada 2-3 tane koyunu bağlamaya alıştırmışım. Şimdi onu aramaya gideceğim.
Daha da.
Hangi koyunu bağlayacağımı size göstereceğim.
Daha da gidelim.
Diğer koyun mesela bu koyunu bağlanırsam şuradan şu bileğimi yerinden çıkartır. Gel abi. Abi koyunlar ışık görmemiş diye nasıl korkuyor? Ama hakikaten korkuyor. Abi bu koyunlar niye böyle yaptı la?
<laughs> Vallahi. Paz nahav ya lao.
Koyunlar niye böyle yaptı la?
Temi بقرا زبداري.
Hadi
Erkek بقرا ما.
evet arkadaşlar, şimdi ben bağladığım koyunu getirdim.
Ha.
Mesela bu koyun arkamdan da geliyor. Ben nereye çeksem buraya geliyor. Bak abi.
Ha vallahi geliyor arkadaşlar.
Şimdi bak nasıl arkamdan geliyor. Başka koyun olsa gelmez. Bak abi gördünüz mü? Bak. Bak koyun alışmış abi. Urfa'ya götürsem yine arkamda gelir. Niye gelir? Çünkü bunu devamlı bağladığımız için gelir. Abi, birisine şimdi ipi alsam var ya, beni yerden sürükler. Bana buradan Urfa'ya kadar götürür. Ama bu götürmez. Bu artık alışmış.
Ha vallahi arkadaş bakın görüyorsun.
Şimdi yatağımızı yapacağız. Gel. Gel gel. Şimdi yatağımızı yapacağız.
Ha vallahi arkadaşlar şimdi.
Güzel bir uyku çekmemiz lazım. Yatağımızı tam yatağımızı otun üzerinde yaparız. Niye? Belimiz ağrımasın diye. Maksat güzel yatak.
Şimdi kulabı indirdik vallahi. Kulabı xud dani.
Ee, Vallahi valat yerisi güzeldir arkadaşlar.
Kulabı xud raxı kek. Ama ki hami av bikin kek. Hami bir kürk bu ha. Bikin belgi. Tagoy. Ama kilo em pala xo binne. İyice kaldık bunu abi. İlk önce kolye geçireceksin. Böyle değil. Abi şekil. Böyle kolye geçireceksin. Abi şekil bağlayacaksın abi. Abi buraya bağlayacaksın. Buraya bağlamayacaksın. Buraya bağladığı zaman bileği kırılır. Buraya bağlayacaksın abi. Buraya bağladığı zaman böyle çekeceksin abi. İpi çekeceksin, sıkacaksın. Bir defa da böyle geçireceksin abi. Ondan sonra vuracaksın uykuya. Artık koyunlar buna teslim. Bana değil.
Aynen öyle.
Bu beni çağıracak. Koyunlar gittiği zaman bu beni çağıracak. Ben kendim çağırmayacağım kendimi. Dur abi, ayakkabımızı da getir. Aha, ayakkabımız da burada olsun. Aha. Oh. Şimdi yatma zamanı abi. Oh. El ele.
Of.
Aha. Abi işte durmak.
<laughs> Ne kaç baba sana?
Sayfama abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Tamam.
Tu pez li hev dikir nekin zan.
Dikin şuna.
Wow.
Valla pez me xwedî dikiyan.
Pez me xwedî ki. Erê valla. Ku ne pez men birçîne.
Hadi.
Ya jirinde. Eyzallah xoca iş xwan. Sot bira bikele, bira bikele, bira bikele. Koyunlarımız da burada yatıyor.
Bak size bak. Ben aşağı kıralım.
He?
Ya baba ben aşağı kıralım.
Nerede o? Evet arkadaşlar, şimdi koyunları kaldırdım. Çay yapmaya gidiyorum. Ahmet de orada eşyaları toparlıyor. Çay yapmaya gelecek. Ay. Dayna Ahmet dayna. Stol çay bir avara. Bas sıfırata Ahmet. He? Size bu. <laughs> Gülçin dikali ya Ahmet. Gulçin dikali ya. Ey. O internet de mavra tu boqa la.
Boqa me dost ya.
Dost ya mı tamam tına.
Tamam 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 magri. Hadi ya kadar hadi.
Valla. Qolita çi yare. Qolita.
Ama sen onu niye öyle yapıyorsun?
Ateş.
Nasıl yapıyoruz bakayım hele.
Hı?
Onu niye öyle kazdı?
Ateş üstünde.
E?
Evet ya be xmêrer.
Çima ertide veki?
Şaka
Bu çi?
Zaxun.
Ama tava çima koy kola?
Bira ar darana keda.
Bir ağır prezident ne? Valla
Avagi pe bazı bir şart.
bazı bir şey ne? Valla Ahmet anlayışlı ya, yemin ederim. Aha gulçin jivi abi. Gulçin jivi te.
Ya çok mu? Var var. Ha. Evet mi gidelim?
Ahmet ki ora gibi ha. Hadi Ahmet, hadi Ahmet, Emre.
Şöyle la. Boştu.
Ya da ne istot bineye çakırana. Ne? Aya! Arkadaşlar benim anlamadığım şu kuşlar var ya. Şu hangi kuştur ya? Buraya ne için gelmiş ya? Burada ne su var ne balık var yesinler. Bazen bunlar çok balığı seviyorlar. Baksana koyunların üzerinde uçup yanıyor. Ah, gitti koyunun üzerine kondu. Bir şey anlayamadım bunlardan. Sizce neden gelmişler bunlar acaba buraya? Su da yok. Yolu mu kaybetmişler ne yapmış? Su olsaydı dedim balık yiyor, balık da yok burada. Baksana abi. Niye acaba ya? Bunlar ne için geliyorlar buraya? Çözemedim gitti. Evet arkadaşlar bugün koyunlara aşı vurduk. Ne aşısı? Hani dedim ya geçen gün dedim koyunların burnundan hepsi sümük geliyor. Ağızlarını açıyorlar. Onun için bugün aşı vurduk. Bu yukarıya getirdim koyunları bakın. Eski yerimize getirdik. Biri burada yapıyorduk eskiden. Buranın içine koyuyorduk. Buradan çıkıyorlardı. Biri yapıyorduk. Şimdi de buraya getirdim. Gördünüz mü arkadaşlar? İnşallah bu aşıdan sonra iyi olurlar koyunlar. Ya geceleyin mesela otlamıyorlardı. Geceleyin hep korkuyorlardı.
Böyle iyi oldular bence. İnşallah bu aşı tutar. İnşallah yani. Tutmasa işimiz yaş. Gülçin! Gülçin! Hani Gülçin nerede arkadaşlar? Gülçin'e de vurdum. Gülçin'e 2 derece fazla vurdum. İnşallah Gülçin de bu sefer tam iyi olur. Ona fazladan 2 derece vurdum. Evet. Ha, buraya koyduk. Bu eskiden yapılmış bir harabe yani. Hapşu. Ahır. Keçiye bak nerede yatmış hele bak. <laughs> Gördünüz mü? Hala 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 abi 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 saldırı var. Niye saldırı var? İncirlere saldırıyorlar. Abi yerdeki incirler hepsi dökülmüş, nasıl ile? Bul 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 bul. Gulçin nerede? Gulçin, çiller Gulçin nerede? O ne Gulçin nerede? Bunlar o tepeden geliyor. Artık yeni ayımız da çıktı arkadaşlar. Bu ayın ayı. Şşt. Abi benim koçum tek vuruş. Tek sefer. Aga! Bak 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 abi. Şşt. Arkadaşlar öncelikle herkese selam olsun. Bakın. Bakın abi samanı nereye dökmüşler? Tam koyunları geçtiği yerde. Yani o taraf bir sürü doludur yerdir. Getirmişsen koyunlar tam ağzına dökmüşsün abi. Sonra koyunlar üzerine gitti mi arkadaşlar? E sen koyunları buraya bırakmışsın. Samanı buraya bırakmışsın. E abi getirmişsen yolun içine koymuşsun. Bari burada dökseydi. Bir siyah yolda dökseydi. Ha bak. Olur yesinler ha. Valla. Getirmişsen tam buraya dökmüşsen abi. Böyle bir şey var mı arkadaşlar ya? Yok ya. Bakın hele. Aa orası bomboş. Aa gidiyor. Ta Urfa'ya kadar. Hiçbir şey anlamadım bu işten ya. Yemin ederim ya. Bak bak bak. Bak oynar zor bela yanından geçiyor ha. Bari yolda dökseydi, yolu da kapatsaydı, o millet de burada ağaçların içinden geçseydi. <coughs> Aya! Aya! Vallahi lan. Bak sen ya. Duman nasıl kalkıyor. Akşam çöle gidiyorum arkadaşlar. Gece mesaisine gidiyorum şu an.
Hadi bakalım, tozu dumanı kattınız. Ben göremiyorum bir şeyi. Abo. Bak abi, bak abi, bak abi. Abo. Beni toz dumandan bıraktınız. Toz dumandan. Nasıl işte? Gördünüz mü? Kozum kör oldu. Ay. Koyunları yine vurduk. Bu koyunları burada yine iyi olmadı arkadaşlar. Bir şey anlamadım ya. Yine de. Valla. Yine iyi olmadı. O aşı sahte mı çıktı? Ne oldu bakın. Burnu hala geliyor. Dada. Aşı yüzünden koyunlar da koça gelmeye ara verdiler. Bilmiyorum niye ya. Onlar da ara verdiler. Nasıl görüntü arkadaşlar, güzel mi? Maşallah söyleyin. Maşallah valla kral sana. Maşallah deyin. Sen nasıl bir çobansın? Nasıl bir kralsın deyin. Ha, küçük kız orada oynuyor. Bakın. Nasıl oynuyor. Aya. Ay. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.